Spor Magazin başladı. Yine spor ve magazinin gündeminde deprem etkisi yaratan haberleri sizler için hazırladık. Michael Jordan'ın ayakkabıları rekor fiyata satıldı. Bebeğini kucağına almak için gün sayan Eda Ece'nin karnı burnunda pozları çok beğenildi. Victoria Beckham belgeseldeki o meşhur repliğini tişört yaptırdı, yok sattı. Yeni haberlerle Spor Magazin başlıyor. N B A'in efsane ismi Michael Jordan'ın ayakkabıları sekiz milyon dolara satıldı. Jordan'ın bin dokuz yüz doksan sekiz N B A finallerinde giydiği ayakkabılar yeni bir rekorun sahibi oldu.
Michael Jordan'ın bin dokuz yüz doksan sekiz N B A finallerinde giydiği ayakkabı açık arttırmayla satıldı. İngiltere merkezli müzayede evi Sotheby's'te gerçekleştirilen satışta bin dokuz yüz doksan sekiz N B A finalleri sırasında giydiği altı ayrı ayakkabının sekiz milyon dolara satıldığı belirtildi. Bu tutar maçta giyilen bir spor ayakkabısı için ödenen en yüksek ücret oldu. Michael Jordan'a ait spor eşyaları sıralamasında ise en pahalı ikinci eşya olarak kayıtlara geçti. Sotheby's'in yöneticilerinden Brian Wachter yaptığı açıklamada bugünkü rekor onun tüm zamanların en iyisi olduğunu gösteriyor. Açık arttırma tarihinde eşi benzeri olmayan bir dönüm noktası ve spor ayakkabıları için bir daha böyle bir rekor kırılmayacak dedi. Michael Jordan'ın bin dokuz yüz doksan sekiz N B A finallerinde giydiği forma yine Eylül iki bin yirmi ikide Sotheby's'te satılmıştı. Forma on nokta bir milyon dolara satılırken bu tutar bir spor eşyasına ödenen en yüksek ücret oldu.
İspanya milli takımı ve Real Madrid'de birlikte top koşturan Dani Carvajal ve Joselu'nun bir başka ortak özelliği daha ortaya çıktı. İkili takım arkadaşı olmanın yanı sıra aynı zamanda da bacanak. Kayınpederi ben Guinness'e girecek bir adamım. Real Madrid'de ve İspanya milli takımında iki damadı olan başka birini tanıyor musunuz dedi.
İspanya milli takımı ve Real Madrid'de top koşturan Dani Carvajal ve Joselu bir başka ortak özellikleri daha ortaya çıktı. İkili takım arkadaşı olmanın yanı sıra aynı zamanda bacanak. Joselu'nun iki bin on altıda evlendiği Maleni Canizares'in ikizi Debni Canizares'le de Dani Carvajal iki bin yirmi ikiden bu yana evli. İkilinin kayınpederi ise Luis Canizares yaptığı açıklamada "Ben Guinness'e girecek bir adamım. Real Madrid'de ve İspanya milli takımında iki damadı olan başka birini tanıyor musunuz? Birkaç kızım daha olsa kesin FIFA'ya ortak olurdum" dedi. Şanslı kayınpeder, eğer damatlar Atletico Madrid'de oynuyor olsaydı aramız kötü olurdu. Çocuklarımı mutlu olmaları için Real Madrid'li yaptım ifadelerini kullandı.
Dünyanın en ünlü şarkıcılarından biri olan Shakira ve ayrıldığı eşi Gerard Piqué'nin çok özel kasetleri olduğu iddia edildi. İspanyol basını ortaya atılan bu iddiaları ikilinin yaptıkları açıklamalarla birlikte imalı bir haber hazırladı. İşte haberin detayları.
iki bin on beş yılında Shakira ve eski eşi Barcelona'lı yıldız oyuncu Gerard Pique'nin çok özel kaseti yüzünden şantaja uğradığı iddia edildi. İspanyol Diario Vasco kendilerine gelen birinin video yayınlamamak için büyük miktarda para istediğini iddia etti. Gazete videonun büyük bir miktarda para edecek erotik içerikte olduğunu iddia etti. Pique'ye yakın bir kaynak iddiaları reddetti. Kimin elinde ne kaseti varsa yayınlanmasını istedi. Pique ise bir keresinde Shakira ile birlikte olmaktansa sahada yuhalanmayı tercih ettiğini açıkladı. Pique, Espanyol'un birinci lige yükselmesinden mutluyum. Çünkü onların stadında bu şekilde oynuyoruz. Oraya gitmeyi seviyorum. Sürekli bana ıslık çalınıyor. Siz gülüyorsunuz ve taraftarlar da bu şekilde oynuyor. Daha da çıldırın. Dünyada bununla karşılaştırılabilecek hiçbir şey yok. Birliktelikten daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Real Madrid'e karşı oynamaktan çok daha fazla keyif alıyorum şeklinde konuşmuştu. sekiz yıl önce ortaya atılan yetişkin içerikli kaset iddiası ile ilgili yıllar sonra Shakira'nın son albümünde çifte anlama gelecek Pique'ye atıflar olduğu iddia edildi.
Oyuncu Eda Ece, basketbolcu sevgilisi Buğrahan Tuncer'le yirmi bir Haziran'da görkemli bir düğünle evlenmiş, ardından ünlü çiftten müjdeli haber gelmişti. İlk bebeklerini kucaklarına almak için gün sayan çiftten Eda Ece'nin son paylaşımı sosyal medyayı adeta salladı. Karnı burnunda pozlarını paylaşan Ece'ye binlerce beğeni ve yorum yağdı.
Basketbolcu sevgilisi Buğra Tuncer'le yirmi bir Haziran'da görkemli bir düğünle dünya evine giren, şimdilerde ise bebeğini kucağına almak için gün sayan oyuncu Eda Ece, geçtiğimiz günlerde bir alışveriş merkezinde görüntülenmişti. Bir bebek giyim mağazasından çıkarken görüntülenen Ece, Aslı Enver'in kızı Ela için alışveriş yaptığını söylemişti. Eda Ece'nin Elle dergisine verdiği karnı burnunda poza ünlü isimlerden beğeni ve yorum yağdı. Başarılı oyuncu Ece, hamilelik tüm organlarınızı, hormonlarınızı ve beyninizi bile etkiliyor. Böyle bir süreçte kadının odaklanacağı duygu gizlenme ya da kısıtlanmış hissetme değil, mutluluk ve kendine güven olmalı şeklinde konuştu.
Geçtiğimiz sene büyük ses getiren David Beckham belgeselinden sonra yapımdaki birçok olay tekrardan gündem olmuş, insanların Beckham'lara olan sevgisi artmıştı. Victoria ve David Beckham çiftinin arasındaki bir diyalog da viral olmuştu. Victoria Beckham belgeseldeki ikonikleşmiş repliğini markası için tişört yaptırdı, yok sattı. Ayrıca Victoria Beckham geliniyle de arasındaki buzları eritti. İşte haberimizin detayları.
Yıllardır kameraların önünde yaşadıkları ilişkiyle dünyanın en ironik çiftlerinden biri haline gelen Beckham'ları mutlaka duymuşsunuzdur. Ergenlik ve şöhret basamaklarına ilk adım attıkları yıllardan beri birlikte olan çiftimiz her şeyi birlikte deneyimlemiş ve magazinin önünde hayatlarını geçirmişler. Netflix yapımı belgeselde hayatlarına dair yeni bilgiler öğrendiğimiz Beckham'lar bir dönem magazinden uzak kalmaya çalışsa da başarılı olamamıştı. Belgeselde röportaj verirken ikimiz de mütevazı ve işçi sınıfı ailelerden geliyoruz açıklamasını yapan Victoria Beckham'dan dürüst ol, senin babanın Rolls Royce'u vardı tepkisi gelince bu diyalog olay olmuştu.
Ben aslında sadece bir çeşit numaraydım. Takip ediyorsun derlerdi. Ben görmek istiyorum derdim. Makyaj olmasa çıktığını Ben herkes bara gitmişti ama ona Dürüst oluyorum dedim ya.
Baban seni okula hangi arabayla götürüyordu?
Yani babam beni okula...
Hayır, tek cevap.
Babam şey...
Hangi arabaydı?
Bu basit bir cevap değil çünkü...
Seni okula götürebilmesi için hangi arabayı aldırmıştın söyler misin?
Bilmem.
Hayır, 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 hayır.
Tamam, seksenlerde babamın Rolls Royce'u vardı.
Ne arabası, ne? Teşekkür ederim.
Kendi markasının altında yüz on pound yani dört bin iki yüz T L'ye sattığı tişörtlerin bedenleri tükendi. Öte yandan Victoria Beckham gelininle de arasındaki buzları eritti. Nicola Peltz Beckham Los Angeles'ta Regency Bryn Tiyatrosu'nda düzenlenen yıldızlarla dolu Lola Galası'nda kayınvalidesi Victoria Beckham'a sarıldı. Gelin kaynananın verdiği samimi pozlar gündem oldu.
Bir bölümün daha sonuna geldik. Bir sonraki bölümde yine spor dünyasının nabzını birlikte tutacağız ve sporcuların günlük yaşantılarını Spor Magazin farkıyla yine ekranlarınıza getirmeye devam edeceğiz. Takipte kalmayı unutmayın. Number one ekranlarından da ayrılmayın. Hoşça kalın.